Tüp bebek tedavisine başlamadan önce her iki çiftinde ama özellikle kadının kronik bir hastalığı olup olmadığı, sistemik bir hastalığın olup olmadığı mutlaka sorgulanmalıdır. Eğer teşhisi konulmamışsa tabii ki ilgili doktorlar tarafından muayene edilmeli ve teşhisi konmalıdır. Kronikleşmiş hastalıkları olan kadınlarda, örneğin diyabette, şeker eğer düzene alınabilmişse diyabetli olması bir kadının tüp bebek yaptırmasına engel değildir. Aynı şekilde tansiyon yüksekliği gibi durumlarda tansiyon eğer kontrol altına alındıysa bu da tüp bebeğe engel değildir. Eğer morbid obezite dediğimiz vücut kitle endeksinin çok yüksek olduğu bir durum söz konusuysa öncelikle diyetisyen eşliğinde, olmuyorsa bariyatrik cerrahiyle yani mide ameliyatlarıyla mutlaka vücut kitle endeksinin ideal boyutlara yakın bir seviyeye getirilmesi önerilmektedir. Eğer sigara ve sürekli alkol kullanım varsa bunların tüp bebek öncesi bırakılması gerekir. Sigara özellikle hem spermde hem yumurta üzerinde yumurta ve sperm kalitesini bozucu etkisi ispatlanmıştır. Herhangi bir mineral vitamin eksikliğiyle karşılaşmamak için mutlaka dengeli beslenme, doğal yollardan beslenme alışkanlıklarının her iki çift tarafından kazanılmış olması gerekmektedir. Kadında hormonal bir problem varsa, tiroid özellikle önemli, tiroid testinin yapılması, süt hormonu prolaktin testinin yapılması, bunlarda anormallikler varsa mutlaka düzeltilmesi, tiroid antikorları çok yüksek seviyelerde ise örneğin Hashimoto hastalığının alevlenmiş dönemlerinde tüp bebek işlemine girişilmemesi, hastalığın yatışmış dönemlerinde tüp bebek işleminin yapılması önerilmektedir. Gene tüp bebeğe girmeden önce kadının rahiminde embriyonun tutunmasına engel olabilecek doğuştan gelen zar, perde gibi durumlar ya da polip, miyom gibi rahim içinin önemli bir bölümünü kaplayan, kitle etkisi yapan durumlar varsa önce bunların tedavi edilmesi gerekir. Bunların tedavisi de o kameralı ışıklı sistem histeroskopi ile kolaylıkla günümüzde yapılabilmektedir. Bu işlemlerden ancak bir ay sonra tüp bebek tedavisi önerilir. Yani bir aylık en az bir rahimin iyileşme süresi tanınmalıdır. Bunun yanında mutlaka rahim filminin çekilmiş olması ve tüplerde herhangi bir hidrosalpinx dediğimiz şişme, sıvı toplanması hadisesinin olmadığının bilinmesi gerekmektedir. Çünkü hidrosalpinx durumlarında tüp bebek başarısı ciddi oranda düşmektedir. Eğer böyle bir durum mevcutsa önce bunun tedavi edilmesi, ondan sonra tüp bebeğe girişilmesi gerekir. Bir de tüp bebek yapılmadan önce erkeğin sperm testinin yapılarak sperm parametrelerinin değerlendirilmesi önerilir.